Bir yere oturursanız veya yatarsanız, başınıza da bir şey gelmesi istemiyorsanız, Eûzü bi kelimâtillâhi tâmmâti min şerri mâ halâk. O benim gibi kafı çıkartmasanız da olur. 3 kere okursanız, yarattığı bütün zararlıların ve zehirlilerin şerrinden Allah-u Teala'nın tas tamam kelimelerine sığınırım. Lem yadurruhu şey. Akrep de olsa etraf kaynasa zarar yok. Sinek de olsa zarar yok, inek de olsa zarar yok. Hiçbir şey zarar veremez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en doğru haber vericidir. Ve bu denenmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler. Bizim bir kız çocuğumuzu akrep soktu dediler. Buyurdu ki bunu okusaydınız, 3 kere okusaydı akrep onu sokmaz. Sonra bunu ezberlediler. Sahabeden birisi bunu okudu yattı. Onu akrep soktu. Akrebe bir şey oldu, ona bir şey olmadı. <laughs>